Hepinize merhaba arkadaşlar. FIFA'nın yepyeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün buradan 50 liralık şeyi alacağız ve bize buradan bir sürü ödül verecek. Şimdi hazırsanız şöyle satın al dedim. Bir tıkla satın al işleniyor. Ödeme başarılı oldu. Evet, ödeme şu an başarılı oldu. Karakter. Sağ kanat. Everton takımında. 112'lik Nidea. Evet. Onu aldık 112'lik Nidea'yı. 60 tane PC point geldi. Şimdi 200 cevherle 100 bin şey alacağız. 100 bin jeton. Evet, şöyle arkadaşlar. Bunları da alalım. Şu an 140 tane FC pointimiz var. Bu 100 liralık almayacağız. Aktivitelerde girişte bir şey var, onu da alalım hemen. Gümüş kart. 90'lık Fernando Hierro. Görevlerde <coughs> şu an görevlerde bir şey yok. Şu 112'lik sağ kanatı kadroya alalım. O sağ kanatta 109'luk varmış zaten. Çıkartmamız çok iyi oldu. Şöyle değiştirdik. Evet, şu an kadromuz böyle. 109'un altında şey yok. 109'un altında karakter yok ama 100 şu Smith'i de değiştirsek 110 veya 110 üstü karakterler çok güzel olacak. Evet, uzatmalardan bu arada karakterlerimizi de alalım. Biliyorsunuz bir önceki videomda bir sürü 15.000 tane uzatmalar fişim vardı. Evet, 5 tane alma hakkım var. Ander Herrera aldık. Bir bin daha verdim. Bu videoda bayağı bir karakter açacağız.
Şu Sidibe'yi alacağız, satacağız. Sidibe'yi alalım. Hemen bir tek Sidibe'yi aldım. Onu satacağım için. Hatta Rodrigo Gomez'i de satayım. Şu an bana lazım değil. Sattım. Tekrar o karakteri ücretsiz almış olduk. Şu an hala 15.000 tane mesela şeyimiz var. Bunları böyle yapa yapa sınırsız karakter alabileceğim. Çok güzel. Evet. Bir daha aldık. Bir tane daha alıyoruz şöyle. Bunların hepsi bende var ki. Sova alacağız, satacağız. Sov sana da güle güle. Bir tane bende olmayan 111'lik şöyle 112'lik şey var ya. Sov var bende. Sov seni de satalım. Hala arkadaşlar bu arada 16.000 tane FC pointimiz oldu. Ne FC point ya, uzatmalar fişimiz oldu. Bu videoda çok mutluyum şu an. Bir sürü karakter açacağız ve 50 lira yatırdık. Evet, ne gel? Kahveciye alacağız, satacağız tekrar. Evet, şöyle bir tane daha gelsin. Ne geliyor? Bir 111'lik gelemedim mi? Tamam, Dante'yi de satacağız. Bugün bir tane karakter alabildik. Bir de 112'lik karakter aldık. Onunla beraber şunu alalım, satacağız zaten. Evet, takaslara bekle, giremiyoruz şu an. Uzatmalardan almamız lazım onları. Uzatmaları hediyesi olarak hepsini, evet. Ander Herrera falan hepsini aldık. Şuraya koyalım Ander Herrera'yı. Smith'in yerine koyabilirsek koyalım. Yedeklerden hemen. Koki'yi yedeklere alalım.
Evet. Başka. Sucuk'un yerine de Damsgaard'ı alalım. Evet, o kadar değişiklik yaptık. Hala 112 genimiz. Evet, bence şu an çok iyi kadromuz. Hatta bizim uzatmalarda şu an bekleyin. Şu an o karakteri ücretsiz almış olduk. Çünkü hala bunları da satalım. Sattım. 3000 tane daha aldık zaten buradan. Bu sayede arkadaşlar sınırsız uzatmalar fişi yapabilirsiniz. Kullanmadığınız bütün karakterleri satın. Bilgi yarışması yapalım. 2 dakika. En çok Premier Lig şampiyonluğu kazanan oyuncu kimdir? Evet, Ryan Giggs. Premier Lig'deki gol atan ilk kaleci kimdir? Şu iki şık arasında kaldım ama bence evet. Sezonun en iyi oyuncusu ödülünü birden fazla, iki veya daha fazla kazanan tek defans oyuncusu. Bu muydu? Hayır ya. Chelsea'yi 2004-5 Premier Lig şampiyonluğuna taşıyan menajer kimdir? Jose Mourinho'ydu. Evet. Everton'ın teknik direktörü kimdir? Ah be. 3 doğru 2 yanlış. Bence yine çok güzel. Donmuş şanstan 50 tane vererek bir tane alabiliyoruz burada. Ne geldi? 4000 cevher geldi. Bence güzel ya. 90 tane FC pointimiz kaldı. Ama mağazadan bu 4000 taneye güzel şeyler alabiliriz. 2500'e buradan şey alabiliyoruz. Aldım gitti vallahi. İlk önce böyle güçsüz oyuncular veriyor. Bonus takas edilmeyen oyuncu. Evet, 2000 tane boşa gitti.
Burada neler var şöyle? Bunlardan da alabilirim şey. Neyse şu an takastan oyuncuları satalım. Sen de satmak zorunda kaldık. Evet. Uzatmalarda kaç tane uzatmalar fişimiz oldu çok merak ediyorum şu an. 16.000 tane, 16.000 tane. Arkadaşlar acaba bunlardan alsak mı acaba? 25 point aldım ben bir tane ondan. Bunu aldık şimdi herhalde bonus takas edilmeyen olarak vermiyormuş. Çoğu şey boşa gitti şu an.